Instagram'da gizli etiketler kullanmak, sosyal medya stratejinizde fark yaratabilecek pratik ve etkili bir yöntemdir. Peki gizli etiket nedir ve neden kullanılır? Aslında gizli etiket, paylaştığınız gönderinin altında veya içerisinde görünür bir şekilde hashtag kullanmadan gönderinizi ve profilinizi daha fazla kişiye ulaştırmak anlamına gelir. Bu teknik özellikle daha profesyonel ya da sade bir görünüm isteyen kullanıcılar tarafından tercih edilir. Fenomist olarak Instagram'da gizli etiket kullanımının hem algoritmaya hem de görünürlüğe ciddi katkılar sağladığını biliyoruz ve size bu konuda en pratik yolları anlatıyoruz. İlk olarak Instagram'a bir fotoğraf veya video yüklerken normalde gönderi açıklamasına etiket ekleriz. Ancak gizli etiket yapmak için hashtagleri doğrudan açıklama kısmına yazmak yerine birkaç farklı yöntemi kullanabilirsiniz. En yaygın yöntemlerden biri etiketleri gönderi açıklamasının sonuna ekleyip araya birden fazla satır boşluğu koymaktır. Bunu yapmak için örneğin bir açıklama yazdıktan sonra birkaç kez veya boşluk koyarak satırları aşağıya kaydırabilirsiniz. Ardından hashtaglerinizi eklediğinizde bu etiketler yalnızca açıklamanın tamamı görüntülenirse görülebilir, aksi halde kullanıcılar onları ilk bakışta fark etmezler. Böylece hem gönderiniz sade görünür hem de etiketlerin algoritmaya etkisi devam eder. Bir diğer gizli etiket yöntemi ise hashtagleri yorum olarak eklemektir. Gönderinizi paylaştıktan hemen sonra kendi gönderinize ilk yorum olarak etiketlerinizi yazabilirsiniz. Instagram algoritması bu etiketleri algılar ve gönderinizi ilgili hashtaglerde gösterir. Ancak bu yorumlar genellikle kullanıcıların dikkatinden kaçtığı için gönderinin ana açıklamasında karmaşa oluşmaz. Fenomist olarak bu yöntemi özellikle çok sayıda hashtag kullanmak isteyen ancak karmaşa yaratmak istemeyen hesaplara tavsiye ediyoruz. Gizli etiket kullanımında dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta ise kullandığınız hashtaglerin Instagram topluluk kurallarına uygun olmasıdır. Doğru ve alakalı hashtagler seçmek, içeriklerinizin gerçekten ilgilendiğiniz kitleye ulaşmasını sağlar. Rastgele ve alakasız hashtagler kullanmak, Instagram'ın spam algoritmasına takılmanıza sebep olabilir. Bu noktada Fenomist'in profesyonel analiz ve tavsiye hizmetlerinden yararlanarak hesabınıza en uygun etiketleri seçebilirsiniz. Ayrıca Instagram hikayelerinde de gizli etiket kullanmak mümkündür. Hikaye paylaşırken yazı ekle kısmından hashtag ekleyip ardından bu hashtag'i ekranın kenarına çok küçültüp hatta başka bir görselin arkasına gizleyebilirsiniz. Böylece hikayeniz sade görünür ancak hashtag sayesinde daha fazla kişiye ulaşır.
Fenomist olarak hikaye etkileşiminizi artırmak için bu yöntemi sıkça öneriyoruz. Gizli etiket kullanmanın avantajları bununla sınırlı değil. Markalar ve içerik üreticileri için hem profesyonel bir görünüm sağlamak hem de takipçi ve etkileşim artışı elde etmek için birebir. Gizli etiketlerle gönderileriniz daha temiz ve dikkat çekici olurken algoritmanın sunduğu ekstra görünürlük avantajından da yararlanırsınız. Etiketlerinizi gizli bir şekilde ekleyerek hem takipçilerinizin gözünü yormaz hem de potansiyel yeni takipçilere ulaşma şansınızı artırırsınız. Sonuç olarak Instagram'da gizli etiket yapmak için açıklama kısmında satır boşluğu bırakmak, hashtagleri yorum olarak eklemek ve hikayelerde hashtag'i küçültüp gizlemek gibi yöntemleri kullanabilirsiniz. Fenomist'in sunduğu profesyonel destekle sosyal medya hesaplarınızda en iyi sonuçları alabilir, daha fazla kişiye ulaşmanın keyfini çıkarabilirsiniz. Sosyal medyanın inceliklerini öğrenmek ve hesabınızı bir üst seviyeye taşımak için bizi takipte kalın.